Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Çarpanlara ayırma test 5 sayfa 131 ve 132 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İfadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bakıyorum, ifademiz a eksi b'nin neyidir? Parantez kübüdür. Direkt a eksi b'nin kübü olarak nitelediğimizde zaten a eksi b ne verilmiş? Kök 2 verilmiş. O zaman kök 2'nin ben neyini alacağım? Kübünü alacağım. Peki kök 2'nin kübü demek ne demek? Kök 2'yi 3 defa çarpmak demek. Kök 2 çarpı kök 2 çarpı ne gelecek? Kök 2 gelecek. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4, dışarıya 2 olarak çıkar. 2 tane kök 2 olarak cevabımız nerededir? C şıkkındadır birinci sorumuzda. Geldim ikinci sorumuza. A eksi 1 bölü A 3'müş. A küp eksi 1 bölü A küp ifadesinin değeri. Yani esasen A küp eksi kimi soruyor bize? B küp. Şuna hatta x ve y de diyebilirdik. Şuna A, şuna B dersem A küp eksi B küp ifadesinin değeri soruluyor. Bu da nedir? Özel bir formatla A eksi B'nin kübü eksi ifadesi artıya döner. 3 tane AB çarpı nedir? A eksi B'dir. Artılısı da işaret olarak bunun şuradaki işaretin neyidir? Tam tersidir. Şimdi hemen A küp eksi B küpte A eksi B'yi biliyorum. Yani birinci ile ikincinin farkını biliyorum. Bir de neyi bulalım? A çarpı B'yi bulalım ki şuradaki AB'yi kullanalım. A çarpı B demek birinci terimle ikinci terimin çarpımı demek. A ile 1 bölü A'yı çarptığımızda değer kim eşittir? 1 eşittir dedim. Şimdi buradan sonra artık değerleri yerine yazıyorum. A küp eksi B küp dediğimiz 1 bölü A küp ifadesi için A eksi B'nin kübü birinci eksi ikincinin neyi? Kübü. Yani ifade olarak 3'ün neyini aldım? Kübünü. Artı 3 tane AB, A ile B'yi çarptım birinci terimin ikinci terimi değerim 1. Çarpı A eksi B. A eksi B zaten soruda 3 olarak verilmiş. 3 olarak niteledim. Buradan 3'ün kübü 27, 3 çarpı 3 9, 27 artı 9'dan istenen ifademizin 36 olarak değerine ne yapabiliriz? Ulaşabiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. A küp A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A küp artı B küp 9 olduğuna göre kaç farklı AB ikilisi vardır şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi küplü ifadelerde düşüneceğimiz 9'a en yakın 1 ve 2'nin küpleri var. Yani 1'in kübü 1'dir, 2'nin kübü de 8'dir. O zaman A'yı değer olarak 1 seçersem, B'yi 2 olarak seçersem 1'in kübü artı 2'nin kübü bizden istenen 9 seçeneğini ne yapar? Sağlar. Peki hocam bunun tam tersi olamaz mı? Yani A'yı 2, B'yi 1 seçersem direkt değer olarak 2'nin kübü artı 1'in kübünden değerim yine kime eşit çıkar? 9'a eşit çıkar. Dolayısıyla Direkt ikili olarak yazıldığında 1'e 2 ve 2'ye 1 ikilileri olmak üzere iki tane farklı ikili ne yapılır? Yazılır. Başka olmaz mı? 3'e geçtiğimiz zaman zaten ifade 3'ün kübü 27'dir. 9'u geçtiği için sadece 1 ve 2 ile yerleri değiştirilerek yazılabilen iki tane ikilimiz vardır deriz 3. sorumuzda. 4. sorumuza geldim. İki sayının farkı 4. Bak x ve y olarak niteleyelim. X eksi y 4. Küplerinin farkı x küp eksi y küp değer olarak neymiş? 124'tür. Buna göre bu sayıların çarpımı yani x çarpı y kaçtır şeklinde bir ifade sorulmuş. Yani bize x küp eksi y küp formatını yazabiliriz. Bakın birinci şuradaki sorumuzda yazmıştık. X küp eksi y küp nedir? X eksi y'nin parantez kübüdür. Artı 3 tane x y çarpı x eksi y olarak ifademi ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Şimdi x küp eksi y küp 124. Değerleri yerine yazıyorum. Eşittir. X eksi y'nin kübü, x eksi y 4, 4'ün kübü artı 3 tane direkt x y'ye k diyelim. 3 tane k çarpı x eksi y zaten 4'tü. Çarpı 4 olarak yazdım. 124, 4'ün kübü 64, 3 ile 4'ü çarptım. 12k olarak niteledim. 64'ü sol tarafa aldım. 124 eksi 64 60, 12 tane k ise her tarafı 12'ye böldüm. K'yı kaç buldum? 5 olarak buldum. Cevabım nerededir? Direkt C şıkkındadır 4. sorumuzda. 5. sorumuza geldim. Şu ifade 2y'nin parantez kübü, şu ifade x'in kübü. Aradaki işaretler de birincinin karesi çarpı ikinci artı 3 tane ikincinin karesi çarpı birinci. O zaman ifade x artı 2y'nin direkt parantez kübü olarak ifademi ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Peki buradan x'i biliyorum ben. 2y'yi de bulalım. 2 tane y 2 ile eksi 11'in çarpımından ne gelecek? 22 gelecek. X'im de 20. O zaman 20 eksi, tabi artı diyelim. Eksi 22'nin neyi? Benden istenen parantez kübü. 20 ile eksi 22'yi topladım. Eksi 2 geldi. Eksi 2'nin kübünden değerim kime eşittir? Eksi 8 eşittir. Cevap nerededir? B şıkkındadır. 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Ayrıtı A olan kübün hacmi A küptür. Kübün önce hacmi tanımlanmış. Yukarıdaki ayrıt uzunlukları birim cinsinden verilen küp şeklinde kutular vardır. 19 tane sarı, bir tane mavi kutu aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde turuncu kutuyu tamamen dolduruyor. Yani 19 tane sarı kutu, bir tane mavi kutunun hacminin toplamı turuncu kutunun hacmine eşitmiş. Çünkü 3 boyutlu cisimlerde hacim doldurma vardır. O zaman Şunun hacmi 1'in kübünden nedir? 1'dir. Mavi kutunun hacmi direkt x artı 1'in neyidir? Kübüdür. Direkt turuncu kutunun hacmi de x artı 2'nin neyidir? Kübüdür. O zaman ifadeleri toparlayıp eşitleyelim. X artı 2'nin şunları bir silelim şurada ifadeyi şey yapmasın. X artı 2'nin neyi? Kübü eşittir diyorum. X artı 1'in neyi? Kübü artı 19 tane sarıdan 19 çarpı 1'in kübü nedir? 1'dir dedim. Şimdi ifadelerimin küplerini açalım. Direkt hatta şuraya bir hatırlatma yapayım size. Ondan sonra küp açılımımız daha kolay olsun. A artı B'nin kübü A küp artı 3A kare B artı 3AB kare artı B küp olarak yazmış olayım. Birincinin kübü x küp artı 3 tane birincinin karesi çarpı ikinci x kare çarpı 2 artı 3 tane ikincinin karesi çarpı birinci 1 çarpı 2'nin karesi artı ikincinin kübü 2'nin kübü eşittir. İkinci ifade x artı 1'in kübünü alıyorum. X küp artı 3 tane x kare artı 3x artı 1 artı bir de sonda neyim var? 19'um var. Bak şu x küpler götürdü. Şimdi devam ettiriyorum. 3 çarpı 2'den 6 tane x kare geldi. 3 çarpı 4'ten 12 tane x geldi. 2'nin kübü 8 eşittir. Burası da 3x kare artı 3x 19'da 1'i topladım. Ne geldi? 20. Şu ifadeyi komple sol tarafa alıyorum. 6x kareden 3x kare çıktı. Şurada ne kaldı? 3x kare. Direkt 12x'ten 3x çıktı. Artı 9x artı 20'yi sol tarafa eksi 20 olarak aldım. 8 eksi 20'den ne geldi? Eksi 12 eşittir 0 olarak yazdım. Peki burada ifadeyi çarpanlarına ayrıştırırsam şurayı 3x'e x olarak yazdım. Şuradaki ifademi de 4'e eksi 3 olarak ayrıştırdım. İçler dışlar çarpımı yaptım. 12x eksi 3x 9x ortayı verdi. Tamam, o zaman yaptığımız işlem doğru. 3x eksi 3 çarpı direkt x artı 4 kime eşittir? 0'a. 3x eksi 3 0 ise 3x eşittir 3'tür. X'in bir 1 gelir. Ve x artı 4 değer olarak 0 ise x'im ne gelir? Eksi 4. Eksi 4 uzunluk olmayacağı için x'imin uzunluğu nedir? 1'dir. Cevabım nerededir? A şıkkındadır. 6. örneğimizde. Geldim 7. sorumuza. İfadede a eksi b kaçtır diye sorulmuş. Hemen ne yapalım? A küp eksi b küp formatına geliyor sanki. Alt tarafı ne ile? 3 ile genişletelim. Çünkü ifadelerimizde 3ab kare artı 3a kare b vardı. Hemen bak yazıyorum. A küp eksi b küp eşittir 37. Alttaki de eksi 3a kare b artı 3ab kare eşittir. Ne geldi? 3 ile eksi 12'yi çarptım. Eksi 36. İfadeyi taraf tarafa topladım.
Ne geldi? A küp eksi 3 a kare b artı 3 ab kare eksi b küp 37 eksi 36'dan 1. Peki şu ifade komple kimin kübü? A eksi 1'in parantez kübü. A eksi 1'in kübü eşittir 1'in kübü ise küpleri attım. A eksi b kime eşit geldi? 1'e eşit geldi. Zaten bana a eksi 1'in değerini soruyor. A eksi b'nin değeri soruluyor. Değerim de nedir? 1'dir. Cevabım nerededir? 7. soruda E şıkkındadır diyorum. 8. sorumuza geldim. 8 üzeri x eksi 1 şu 2 üzeri x'in parantez kübü, şu da eksi 1'in parantez kübü. Yine 2 küp açılımı yapalım. Hemen bakın yine farklı bir format hatırlatayım. A küp eksi b küp nedir? A eksi b çarpı a kare artı ab artı nedir? B karedir. Şimdi buradan ifadeyi işleme götüreceğim. O zaman a eksi b yani 2 üzeri x eksi 1'i yazdım. Çarpı birincinin karesi a kare, 2 üzeri x'in karesi 4 üzeri x artı ab 2 üzeri x ile 1'i çarptım. 2 üzeri x artı b kare 1'in karesi 1 bölü aşağıda ne geldi? Direkt 4 üzeri x artı 2 üzeri x artı 1. Bak şu ifadeyle şu ifade birbirinin neyidir? Aynısıdır. İfadem kime eşit? 15'e. O zaman 2 üzeri x eksi 1 eşittir 15. Aldım sağ tarafa 2 üzeri x 16. 16 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 4. kuvvettir. O zaman x'imiz kaçtır? 4'tür. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyorum 8. sorumuzda. Geldim 9. sorumuza. A küp eksi 8 a eksi 2 ise a kare artı 2a ifadesi kaçtır? A küp eksi 8 şu 8 zaten 2'nin kübü. Yine a küp eksi b küp formatı var. Hemen yine hatırlatıyorum. A küp eksi b küp a eksi b çarpı a kare artı ab artı ne gelecek? B kare. Tamam. A küp eksi 8'i açıyorum o zaman. X kare eksi 2'nin x küp eksi 2'nin kübü olarak düşünürsem a eksi 2 çarpı birincinin karesi a kare. Birinci ile ikincinin çarpımı direkt değer olarak artı 2a artı ikincinin karesi b kare. 2'nin karesi 4 eşittir. Kime eşit? A eksi 2. Şimdi burada sadeleştirme işlemi yapabilmemiz için a 2'den farklı olması gerekir. Neden? Çünkü 0'a 0 gelir. Ama a 2'den farklı olduğunu belirtmiş. O zaman her tarafı ne yaptım? A eksi 2'ye böldüm. Şunlar gitti. A eksi 2'nin a eksi 2'ye bölümü 1'dir. O zaman a kare artı 2a artı 4 kime eşit? 1'e. Bana sorduğu a kare artı 2a. Al 4'ü sağ tarafa, a kare artı 2a 1 eksi 4'ten eksi 3 olarak cevabımız nerede gelir? B şıkkında gelir diyorum 9. sorumuzda.
Geldim 10. sorumuza. Yine A küp eksi B küp sorulmuş. Vazgeçmiyorlar A küp eksi B küpten. A küp eksi B küpü tekrar açıyorum. A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare olarak ne yaptım yazdım. Şimdi şurayı biliyorum bak. A kare artı B kare belli. Kaç? 34. AB kaç? 15. 34 artı 15 geldi buradan. Yani ifade 49. 49'un katı olan bir sayı olacak. Muhtemelen 98'dir ama yine de biz bulalım. Hemen bakıyorum A eksi B'yi bulacağım. Şurada hemen ne yapalım? Bir oyun yapalım. A kare artı B kare eşittir 34. Şimdi ben her iki tarafa neyi ekleyeyim? Eksi 2AB'yi ekleyeyim. Şuraya da eksi 2 tane AB'yi ekleyeyim. Peki hocam niye böyle bir şey yaptık? A eksi B'yi bulmaya çalışıyorum. Şurayı düzenlersem A kare eksi 2AB artı B kare nedir? A eksi B'nin parantez karesidir. Eşittir. AB'yi biliyorum. 15. 2 ile 15'i çarptım. Şurası 34 eksi 2 çarpı 15. 30. 34'ten 30'u çıkarttım. Ne geldi? 4. O zaman A eksi B'nin karesi 4 ise A eksi B ya 2'dir ya da A eksi B eksi 2'dir. Şimdi ifadenin pozitif değeri sorulduğu için A eksi B'yi eksi almıyorum. Artı alacağım. A eksi B'nin değerim ne çıktı? 2. Şurada da ne vardı? 49. 2 ile 49'u çarparsanız değerimiz ne gelir? Direkt 98 olarak cevabım D şıkkında gelir diyorum 10. sorumuzda. Evet, geldim 11. sorumuza. Artık şunu silebilirim. Şıklarımı karıştırmasın. Kök A kök A eksi B kök B bölü kök A eksi kök B eksi kök AB ifadesi kaçtır? Nedir diye sormuş. Şu A'yı kökün içine alayım. Kök ikinci dereceden olduğu için ifade A kare olarak geçer ifadeye. Yani şöyle kök içinde A kare çarpı A. Yine şu B'yi içeriye alıyorum. Yine kök içinde B kare çarpı B bölü kök A eksi kök B eksi kök AB geldi. Şimdi şurası A küp. Şuraya yazıyorum onu. Kök A küp eksi kök B küp bölü ne geldi? Kök A eksi kök B eksi kök AB. Şimdi benden istediği iki küp farkının açılımını istiyor. A küp eksi B küp neydi? A eksi B yani kök A eksi kök B. A ve B ifadeleri köklü ifade ediyorum. Çarpı kök A'nın karesi yazayım şuraya. Eksi kök A çarpı kök B artı kök B'nin neyi? Karesi. Kapattım. Bölü kök A eksi kök B olarak niteledim. Bak şunlar birbirini ne yaptı? Götürdüm.
Tabii şunun sonunda eksi kök AB var. Onu da yazacağım şimdi. Kök A'nın karesi eksi kök AB artı kök B'nin karesi. Şuradaki eksi kök AB'yi de sonuna yerleştiriyorum. Şimdi ifade olarak şurası artı arkadaşlar. Eksi olduğu için. Şurası artı. Artı kök AB ile eksi kök AB ne yaptı? Birbirini götürdü. Yani kök A'nın karesi. Şundan karekökü götürdüm. A kaldı. Kök B'nin karesi de B geldi. Yani işlemimizin sonucu A artı B olarak nerededir? A şıkkındadır. 11. soruda umarım anlaşılmıştır. 12. ve testimizin son sorusuna geldim. Hemen okuyalım dikkatli bir şekilde. Yeni nesil bir soru tipi. Aşağıda ön yüzü kare biçiminde olan bir apartmanın bu yüzünde bulunan kare şeklinde özdeş 6 tane cam pencere ve tamamı camdan yapılmış kapısının dışında kalan kısımları yeşile boyalıdır. Tamam, camların dışındaki kısım yeşil. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yeşile boyalı bölgenin alanını veren ifadenin çarpanlarından biridir? Tamam. Şuranın tamamı A'ymış. Yeşil bölgeye ulaşmaya çalışıyorum. Şurası B. O zaman şurası nedir? A eksi B kadarlık bir uzunluktur. Tamam. Şurası yine A. Şurası yine A eksi B. Peki benim bu şu bölge, bakın tarıyorum sarıyla. Şu bölgenin pek belli olmadı ama tam şöyle tarayayım. Şu bölgenin alanının tamamı A ile neyin çarpımıdır? A eksi B'nin çarpımıdır. A çarpı ne diyeceğim? A eksi B. Fakat bunların içinde ne var? Camsal bölgeleri bu alanın dışına alırsam direkt bizim istenilen yeşil bölgenin alanını bulmuş oluruz. Camsal bölgede bir tane camın alanı B çarpı B'den B çarpı B'dir. Kaç tane var? 6 tane var. O zaman eksi diyorum. 6 çarpı B çarpı B olarak niteledim. Birazcık yukarıya aldım. A ile A'yı çarptım. A kare. Eksi A ile eksi B'yi çarptım. Eksi AB. Eksi 6 ile B'yi çarptım. Eksi 6 tane B kare olarak işlemle yaptık. Karşımıza geldi. Şimdi burada A ve B türünden olduğu için ifadeleri çarpanlarına ayrışmaya çalışalım. A'ya A olarak ayrıştıralım. 6B kareyi ne olarak düşünelim? Eksi 3B'ye direkt 2B olarak yazarsam. Bak çapraz çarpıyorum. 2AB eksi 3AB eksi AB ortayı verdi. O zaman yazarken ifademin çarpanları A eksi 3B'ye A artı nedir? 2B'dir. Bölgenin alanını veren ifade bu ifadedir. Çarpanlarından birisidir diyor. Ya A eksi 3B vardır ya da A artı 2B vardır. A eksi 3B var. Cevabım nerededir? D şıkkındadır 12. sorumuzda. Evet, bir sonraki çarpanlara ayırma test 6'nın çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.